Tire Futbol Kulübü oyuncusuna Brezilya usulü doğum günü kutlaması yapıldı. Tire Futbol Kulübü'nün oyuncusu Emre Dinarlı'nın doğum günü antrenman esnasında takım arkadaşları tarafından başında yumurta kırılıp ardından da un dökülerek kutlandı. İşte o anlar kameralara böyle yansıdı.
Dur dur dur, kabuğu alın, dur kabuğu alın.
Dur dur dur, vurma vurma vurma.
Mutlu yıllar.